Merhaba arkadaşlar. Apple iTunes ve Spotify'dan podcast olarak dinleyenlere iyi dinlemeler, YouTube'dan izleyenlere ise merhaba ve iyi seyirler diliyorum. Benim ismim Ebru, Boğaziçi Üniversitesi İngiliz Edebiyatı ya da bizim okulda genelde geçen ismiyle Batı Dilleri Edebiyatları bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ve bölümümle ilgili merak edilen temel soruları bugün yanıtlamaya çalışacağım sizin için. En çok merak edilen şey herhalde ben bu bölümü istiyorum, dil öğrencisiyim ya da dilden sınava gireceğim ama ne yapmam gerekiyor kazanmak için, kaç puan yapmam gerekiyor, işte taban puanları kaç gibi sorular. Öncelikle benim tavsiyemi söyleyeyim. Yani bu çok somut bir konu. İşte geçen sene taban puanı kaçtı, hangi dersten kaç net yapılmış vesaire gibi konular çok net. Bu kadar somut bilgi için YouTube'da debelenmenize gerek yok. Doğru videoyu bulmaya çalışmanıza gerek yok. İnsanlar yanlış bilgiler de veriyor olabilirler, bilerek ya da bilmeyerek. O yüzden yok atlas nokta gov nokta tr var. Ben oraya girmenizi tavsiye ederim, bu bilgi özelinde söylüyorum. Orada yani hangi bölüm, hangi üniversitede kaç netle almış, işte taban puanı, tavan puanı, ortalama puanı vesaire aklınıza <laughs> gelebilecek her şeyi noktasına virgülüne kadar yazmışlar ve kurumsal bir site, Yükseköğretim Kurumu'nun sitesi ve her sene güncelliyorlar. Oradaki bilgiler kesinlikle doğru. Ee, oradan bakmanız daha sağlıklı olur. Ama benim kişisel <laughs> tecrübemden yola çıkarak bir tavsiye daha. Ee, o site böyle takıntı haline gelebiliyor ve insanın psikolojisini bozabiliyor. Yani her gün bakıp işte böyle deneme sınavındaki netlerini oraya yazıp işte aman tanrım yapamayacağım <laughs> falan gibi şeylere girmeyin lütfen. Çünkü bunun sizi germekten başka hiçbir faydası olmayacaktır. O siteye bir ya da iki kere bakmanız yeterli. Böyle aklınıza bir fikir oluşması yeterli. Onun haricinde dediğim gibi her gün bakmak yerine o saatlerinizi ders çalışarak geçirseniz o baktığınız bölümlere girme şansınız çok daha yüksek olur diye öneriyorum. Ama ben yine de YÖK'e bakıp geçin bana ne <laughs> diye geçmeyeceğim tabii ki bunu. Ee, böyle bir baktım kaç puan yapılması gerekiyor diye. Bizim okul için dört yüz otuz sekiz gibi bir puanla kapatmış geçen sene. Ee, yani yüksek bir puan gerçekten. Fena bir puan değil ama e, üç yüz ona kadar iniyor bölümün puanları ve bu çok geniş bir aralık. Yani yüz otuz puanlık bir aralıktan bahsediyoruz ve çok bayağı geniş bir aralık. E, O yüzden şansınızın çok yüksek olduğunu düşünüyorum. İlla ki o aralıktaki üniversitelerden birine girersiniz. E, O yüzden çok stres olmaya gerek yok. E, Ama şunu da söyleyeyim ki benim arkadaşlarımın okuduğu ve memnun oldukları üniversiteler e, genelde dört yüz civarı ve üzerinde kalmış. Onu fark ettim puanlara bakarken. E, O yüzden o üniversiteleri hedeflemeniz e, sizin eğitim hayatınız için daha e, iyi olabilir. Ama olmuyorsa da hiç sorun yok. Diğer üniversitelerin de kötü olduğunu düşünmüyorum.
Derslerin zorluğu, derslerin başlıkları ve derslerde ne öğreniyoruz? Derslerimizin zor olduğunu düşünüyorum. Neden zor olduğunu düşünüyorum? Çünkü bir sayısal bölümdeki gibi iki artı iki dörttür ve şu formülde şöyledir falan <laughs> gibi bir bölüm değil. Edebiyat bölümü, yani bütün sözel bölümler aslında biraz böyle. Edebiyat bölümü olduğu için sizin yeni bir şeyler bulmanız gerekiyor. Yani kimse bir e, lisans öğrencisi, ikinci sınıf öğrencisi, bir mühendislik öğrencisinden aniden yeni bir şey keşfetmesini beklemez. Ama edebiyat bölümünde sizin genelde yeni bir yorum getirmeniz e, gerekiyor konuya dair ilk sınıftan itibaren böyle. O yüzden kafanızı kullanmanız gereken, yorum yapmanız gereken, araştırma yapmanız gereken bir bölüm. Ama bu bence bölümün en keyifli tarafı. O yüzden bunun bir sorun <laughs> olacağını düşünmüyorum. Eğer zaten edebiyat bölümü isteyen bir insansanız. E, derslerin başlıkları genelde çok spesifik konular. Yani işte mesela Shakespeare diye bir dersimiz var. Orada sadece Shakespeare'in eserlerini inceliyoruz. Ya da on altıncı yüzyıl İngiliz Edebiyatı diye ayrı bir dersimiz var. Sadece o yüzyılı inceliyoruz gibi böyle çok spesifik şeyler var. Ama bunun da iyi olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü öbür türlü e, lise edebiyat dersinden bir farkı olmazdı. Üniversitede <laughs> olduğumuzu anlayamazdık herhalde. Böyle yüzeysel olarak geçmektense o dönemin ya da işte o yazarın hangi dersi artık bütün işte tarihi, siyasi, ekonomik bütün arka planı, o eserler nasıl, neden yazıldı, kime yazıldı vesaire bütün bunları detaylarıyla öğrenmemize olanak sağlıyor bu derslerin bu kadar küçük alanları kapsaması. Ve dersler sadece hani bölüme geldiğimde sadece edebiyat dersleri alacağım diye düşünmeyin. Ee, özellikle bizim için, okul için söyleyebilirim ki bütün bölümlerden ders alma imkanınız var hemen hemen. Hatta zorunlu olarak e, tarih bölümünden, felsefe bölümünden, psikoloji bölümünden ve birkaç bölümden daha zaten ders almak zorundasınız. Onun haricinde seçmeli dersler var. Onları da bir sürü bölümden, hatta seçmeli fen dersimiz falan da var. E, onları zaten alabiliyorsunuz. O yüzden kendinizi hangi alanda geliştirmek isterseniz o alanda geliştirebilirsiniz ve böyle detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz mezun olana kadar istediğiniz alan hakkında. Derslerde gerekli ve kullanılan materyaller sorusu. Yani edebiyat bölümü <laughs> olduğu için öyle bir laboratuvara gidelim, pahalı malzemeler gereksin, öyle bir bölüm değil. Ama sıkıntısı şu, yani mesela Türk edebiyatı okusaydım e, gidip kitaplarımı orijinal baskı, kitapçıdan, sahaftan vesaire çok uygun fiyata alabilirdim. E, ve sahte kitap da almamış olurdum. Aslında desteklediğim bir şey değil sahte kitap almak ama e, <laughs> yurt dışından gelen kitapları almak zorunda olduğumuz için biz e, yabancı e, dil edebiyat öğrencileri olarak Yani, e, çok pahalıya denk geliyor. Dolar sekiz T L <laughs> civarında seyrettiği için. E, elli euro olan işte kitap buraya geliyor, bir anda dört yüz lira oluyor. Bu çok imkansız. Yani bir insanın ders kitabına bu kadar para vermesi gerçekten imkansız bir şey. E, o yüzden bizim sahte kitabı kendimiz almamıza gerek kalmıyor. <laughs> E, şöyle hocanın da adını kapatalım. <laughs> Mesela şöyle kitapları hocalarımız bizim için bastırıyor böyle spiralli olarak. Bunları da e, biz okul kütüphanesinden ya da okul civarındaki işte kırtasiyelerden temin edebiliyoruz. Az önce gösterdiğim kitap otuz lira civarı bir kitaptı ve bütün bir dönemin o dersine ait kitap otuz lira. Bence uygun bir fiyat. Genelde bu civarda seyrediyor. E, ya da bazı hocalar mesela direkt sıfır lira olaraktan e, P D F yolluyorlar. Yani kitapları size dosya halinde e-mail atıyorlar vesaire. E, o konuda hocalarımızın anlayışlı olduğunu düşünüyorum. Kimse bizden öyle fahiş fiyatlar harcamamızı beklemiyor kitaplar için. Ama diyelim ki hocalarınız işte çok karşı korsancılığa e, ya da işte P D F yollamaya, orijinal kitaplar istiyorlar. Ya da işte okulunuzun kütüphanesi diyelim ki yetersiz sizin araştırmalarınız için. O zaman da bir sürü internet sitesi var. Yani ulaşabileceğiniz edebiyatla ilgili makalelerin sayısı sonsuz. Çünkü neden? Çünkü yüzyıllardır edebiyatla ilgili makale yazılıyor ve işte diğer böyle sayısal ya da işte daha böyle teknolojiyle vesaire ilgili bölümler gibi sürekli güncelleme gelen, sürekli bir şeylerin değiştiği bir alan olmadığı için de e, çoğu hala güncel sayılabilir. O yüzden bu sitelerden bütün ihtiyaçlarınızı fazlasıyla karşılayabilirsiniz diye düşünüyorum. Büyük bir materyal sıkıntısı çekeceğinizi pek düşünmüyorum açıkçası. Çap veya yan dal şansı. Şansınız tabii ki var. Bütün bölümlerde olduğu gibi bizim bölümümüzde de böyle bir şans var. Ama şu şekilde girmenizi tavsiye etmem bölüme. İşte benim puanım buna yetiyor ya da matematik çözmek <laughs> istemiyorum sınavda. O yüzden edebiyata gireyim, oradan çap yaparım, psikolojiye girerim, oradan psikolog olurum falan gibi böyle mantıklar olabiliyor. Bence bu hayal kırıklığına sebep olabilir. Çünkü çap dediğiniz şey not ortalamanızın çok yüksek olmasını ve hadi çapa kabul aldınız, yüksek tuttunuz. Girdiğiniz iki bölümde işte mesela psikolojiyle yaptınız diyelim. Psikolojinin de e, ilk bölüm olan edebiyatında çok yüksek notları korumanız gereken yoksa atıldığınız bir program yani direkt. O yüzden böyle umutlarınız varsa, yani sadece buna dayanarak edebiyat bölümüne giriyorsanız kesinlikle yapmanızı tavsiye etmem. Sonra hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Çünkü kolay bir şey değil. Ama yapabilirsiniz. Yapmanın tek yoluysa dediğim gibi girdiğiniz andan itibaren, bölümün ilk döneminden itibaren bütün notlarınızı çok yüksek tutmaya çalışmak. Öbür türlüsü imkansız. Ama yan dal mesela daha ulaşılabilir bir şey. Yan dal da şöyle, yani diğer bölümün, ikinci olan bölümünüzün bütün derslerini almak değil, bazı derslerini alıyorsunuz ve Bölümün direkt diplomasını değil, yan dal diploması yazan bir diploma alıyorsunuz ve onu e, tamamlamak daha kolay. Onun için daha düşük bir not ortalaması isteniyor vesaire. Çap ve yan dal yapabildiğimiz bölümlerde yine e, genelde sözel bölümler, işte felsefe, tarih, sosyoloji, psikoloji gibi bölümler ama bu üniversiteden üniversiteye değişebiliyor diye biliyorum. Zaten bunu üniversiteye girdiğinizde detaylarıyla öğrenebilirsiniz. E, okulunuzdaki işte görevlilere ya da e, öğrencilere sorarak detaylarını öğrenebileceğiniz bir konu. E, şimdi birazcık açıklaması zor olan <laughs> bir soruya geldik. E, neden hani İngiliz edebiyatı diğer dil edebiyat bölümlerinden ya da mütercim tercümanlık bölümlerinden, yani İngilizce dışı dil bölümlerinden aslında daha iyi gibi bir soru. Yani bence daha iyi ya da daha kötü değil ama çok farklı dengeler işliyor. O da şöyle, iş imkanı açısından ben kıyaslayacağım. Çünkü diğer e, iş imkanı harici konular sizin hangi dili sevdiğinizi, hangi dili daha iyi bildiğinize göre değişkenlik gösterebilir. Ama iş imkanı konusunda şöyle düşünebilirsiniz. İngilizce, hatta bence işte Almanca, Fransızca, o ikisini de İngilizceyle bir küme haline getirebiliriz. Onlar da artık çok yaygın bilinen diller. Ee, onların iş imkanı daha fazla. Yani o alanlarda, o dillerde daha fazla böyle bir iş, işte başvurusu havuzu var diyeyim size. Başvurabileceğiniz daha fazla iş var ama o işlerin maaşları ne yazık ki daha düşük. Çünkü ne kadar düşük <laughs> olursa olsun o kadar çok mezun var ki o işlere başvuran insan illaki oluyor. Yani asgari ücretle bile öğretmenlik başvurusu görebiliyorsunuz mesela. Çünkü insanların işe ihtiyacı var. Ee, ama mesela baktığınız zaman işte Japonca, Çince, Arapça gibi daha az bilinen ve Türkiye'de de hani yükselişte olan, talebi artan diller. Bu diller için daha az iş imkanı var. Yani böyle mesela iş arama motoruna vesaire girdiğinizde karşınıza daha az sonuç çıkar ama maaşları daha yüksektir. Şimdi siz İngilizce, Almanca, Fransızca kümesiyle işte Arapça, Çince, Japonca vesaire gibi diller kümesini böyle kendiniz bir kıyas yapmanız gerekiyor. Siz hangisini daha mantıklı buluyorsunuz? Yani dediğim gibi daha çok iş bulup maaşın daha düşük olmasını mı? Yoksa iş bulamama ihtimali ama bulursanız da bayağı bir maaş alacağınız e, seçeneği mi tercih edersiniz? O size kalmış ve sizin kıyaslamasını yapmanız gereken bir şey. Ben doğru olanı mı yaptım henüz bilmiyorum. Mezun olup göreceğiz. Umarım <laughs> doğru olanı yapmışımdır diyebilirim. Bölümün Türkiye'de ve dünyada geçerliliği. Yani bölüm İngiliz Edebiyatı olduğu için açıkçası özellikle Orta Avrupa'da çok bir geçerliliği yok. Sadece orada akademiden ilerleyebilirsiniz. Çünkü bir Türk'ün gidip de orada merhaba ben İngilizce biliyorum ve edebiyatını <laughs> okudum falan demesi bana hep absürt geliyor. O açıdan çok akademik alanlar haricinde Orta Avrupa gibi ülkelerde ya da Amerika'da büyük geçerlilikleri olacağını düşünmüyorum. Ama Türkiye için durum çok öyle değil. Daha geçerli ya da ana dili İngilizce olmayan yabancı ülkeler için.
e, daha geçerli. Yani oralarda gidip işte öğretmenlik, çevirmenlik vesaire böyle şeyler yapabilirsiniz. Ya da bölümün en iyi özelliği, e, yüksek lisanstan bölümü istediğiniz yere çekebilirsiniz. Böyle bir imkan var. Yani sosyoloji yüksek lisansı yaparsınız, sosyolojiyle ilgili çalışma yaparsınız, gazetecilik yüksek lisansı yaparsınız, onunla ilgili çalışma yaparsınız. Sözel bölümlerde böyle ara geçişler çok daha mümkün ve çok daha kolay oluyor. E, o yüzden e, diğer ülkelerde de böylece geçerliliğinizi, kendi bireysel geçerliliğinizi yani arttırabilirsiniz diye düşünüyorum. Böyle yüksek lisans şart demek gibi bir şey oldu ama ben öyle düşünüyorum en azından. Tercih listemdeki diğer bölümler, bu bölüm kaçıncı sıradaydı, neden o sıradaydı gibi. Bu bölüm ve üniversite Boğaziçi İngiliz Edebiyatı benim birinci sıramdaydı tercih listemde ve birinci sırama, sıramdaki üniversiteye girdiğim için de çok şanslı hissediyorum. Ee, aslında ben ilk başta Fransız Edebiyatı istiyordum Galatasaray Üniversitesi'nde. Ee, son anda böyle herhalde tercihlerin bitmesine bir gün kala filan <laughs> sıralamayı değiştirdim. Aralarında da çok az bir puan farkı vardı zaten. Ee, ben Fransızca ya da İngilizce arasında bir tercih yapmadım bu konuda. Daha çok e, iki üniversite arasında tercih yaptım. Hani Galatasaray mı istiyorum, Boğaziçi mi istiyorum diye ve bana Boğaziçi'nin kampüsü, üniversitenin imkanları daha güzel geldi. Bu kararımdan da pişman değilim. Ee, okulumu seviyorum o açılardan. Ama Fransızca okumayı da yine de içimde ukde kalan <laughs> e, bir konu. Sonra üçüncü sıramda yine Boğaziçi'nin mütercim tercümanlık bölümü vardı. Ee, şimdi yine öyle mi emin değilim ama ben benim girdiğim sene mütercim tercümanlık bölümü benim bölümümden bir tık daha yukarıdaydı e, yani puan olarak. Ama ben onu Galatasaray'ın bile aşağısına yazdım. Bunun da sebebi e, mütercim tercümanlık isteyen ya da okuyan ya da <laughs> mezunu insanlar izliyorsa özür dileyerek söylüyorum ki ben o bölümün derslerini biraz sıkıcı buluyorum. Çünkü bana çok teknik e, şeyler yapıyorlar gibi geliyor. Onun yerine ben böyle okuyup yorumlamayı e, dört beş sene boyunca e, bu böyle, yani edebiyat dersleri almayı tercih ettim. Bir de şöyle bir mantıkla yaklaştım ki e, zaten edebiyat mezunu olup da çevirmenlik yapmamın önünde bir engel yok. Yine yapmak istersem yaparım. Bari dört beş sene boyunca istediğim dersleri almış olayım diye düşündüm. Onun bir altında ise Bilkent e, Fransızca İngilizce mütercim tercümanlık vardı. E, onu en sona yazdım. E, öncelikle şehir değiştirmeyi çok istememiştim. Ankara'ya gitmeyi çok istememiştim. Bir de özel okul çok istememiştim. Çünkü işte not ortalaman düşük olursa bursun kalkabilir falan gibi ihtimalleri olduğu için. Bunları ben göze almak istemedim. Ama herkesin işte kendi durumunu değerlendirmesi gerekir. Bilkent'in altında İstanbul Üniversitesi İngiliz Edebiyatı vardı. İstanbul Üniversitesi çok sevdiğim, çok beğendiğim ve özendiğim bir okul aslında orada okumaya. Onu da o sebeple yazmıştım. Daha aşağıda bir okul yoktu sanırım. Hani zaten İstanbul Üniversitesi en azından garanti gözüktüğü için benim listem biraz kısaydı. Bu şekildeydi.
En son soru olarak en çok merak edilen şeylerden biridir herhalde. İş imkanları, yani özelde ve devlette. Dediğim gibi yüksek lisansla siz bu bölümü istediğiniz yere evriltebilirsiniz. Onunla ilgili bir sorun <laughs> olacağını düşünmüyorum hayatınızda. Ee, öğretmenlik, tercümanlık, turizm rehberliği, gazetecilik, editörlük, işte Turizm Bakanlığı'nda çalışmak, Dışişleri Bakanlığı'nda <laughs> çalışmak vesaire aslında dille ilgili bir sürü imkan var. Ama benim tavsiyem İngilizceyi öğrenip ve edebiyatını okuyup geçmeyin. Yoksa yani sadece öğretmenlik gibi bir şey kalmış olur elinizde. En azından özel sektöre ya da işte bakanlıklar gibi seçeneklere danışmak, yani başvurmak istiyorsanız bence en azından bir dil daha bilmenizi tavsiye ederim. İşte Fransızca, Almanca olur ya da daha iyisi az önce saydığım <laughs> diğer kümeden de bir dil bilirseniz iki kümeye de hakim olmuş olursunuz ve çok güzel olur. Mesela hem İngilizce hem Arapça bildiğinizi düşünün. Kesinlikle çok geniş bir bilgi birikimi olmuş olur ve bütün işlerin kapısı size açılır. Sorular bu kadar. Umarım yardımcı olmuştur. Aşağı yorumlara ben yine bakmaya çalışırım. Böyle merak ettiğiniz bir şey varsa daha fazla da yanıtlamaya çalışırım. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.